Selamünaleyküm arkadaşlar. Diktatör No Place'e hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz en son Hindistan'a doğru Hindistan'ı almıştık. Önümüzde Çin var, Moğolistan var ve geri kalan küçük ülkeler. En son askeri gücümüzü yok etmiştik. Yani bir şey kalmadı. Şimdi bu bölüm Çin'i ele geçirmemiz lazım. Onun için bayağı bir uğraş vereceğiz. Yani haritanın çoğunu bitirdik neredeyse. Sadece burası kaldı. Amerika kaldı. Yani bir gün şu aşağıyı bitiririz. Artık daha şeye bakmıyorum. Ee, internet. İnternet yüklemesine bakmıyorum. Ee, yeni şeyim, kutum geldi. O da maşallah iyi yüklüyor yani. Hızlı yüklüyor. Ee, geçen yirmi dakikalık video on sekiz dakikada, yirmi dakikada yükledi. Yani dakikasına bir dakikaya, bir dakikayı bir dakikada yükledi. Ya bence güzel. Bence iyi. Ee, Moğolistan'ın Çin Moğolistan'da ha. Ama hiç güçlü değilsiniz yani. İstesem size hemen çift alırım. Ama önce Çin. Çin'i kendimize katalım. Ondan sonra e, bugün ya akşam video çekiyorum ya. Ondan böyle e, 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 konuşmayı unutuyoruz. <clears throat> İşten geldim, uyku tutmadı. Saat on. Dynasty V üç, bu yeni multiplayer'li Stick V çıktı ya, piyasaya çıkmış. Onu oynadım. Hiç hoşuma gitmedi. Yükleyeceğim. Ha, oynadığım için yükleyeceğim yani, şey için değil. Güzel olduğundan değil. Öyle size bir ilk bakış olsun. Hoşuna giden bak oynasın diye. Benim hiç hoşuma gitmedi. Hemen de sileceğim. De sildim. Pardon, sileceğim diyorum. Hemen de sildim.
Hoşuma gitmedi yani. YouTube'da seyrettiğim gibi değil. Hemen şunu da alalım. Şunları bir bitirelim. Çin'i, Çin'e demokrasi getireceğiz çünkü. İşimiz acele. Ondan sonra bu Myanmar, Tayland, Kamboçya, Vietnam, Laos, hiç tanımadığım Singapur, Endonezya, Malezya, bunların hepsine acilen e, bizden şey bekliyorlar, demokrasi bekliyorlar. Çin'den başlayalım diyeceğim ama önce bir şöyle birazcık gıda ve propaganda yapalım. Bize yardımcı olsunlar, asker gücümüz çok düşmesin. Şimdi Çin. Çin gel bakayım. Şimdi ben burada Çin'i kazan şey indirdim mi aşağıya? E, Moğolistan'dan çıkıyorlar mı? Bakmak lazım ona var ya. Hiç dikkat etmedim ona. Benim asker gücüm full. Şöyle yapalım. Komple savaşı görelim. Hmm. Uykum yok, uykum yok dedim ama şimdi uyku bastırmaya başladı. Nasıl oyun oynamaya başladıysam. Allah'ın hikmeti. Evet. Çin gel bakalım. Şöyle Çin'in bütün şeylerini alalım. Bakalım kim nereye saldırıyor. Savaş Çin, ticaret indirimi. Ticaret indirimi. Domuz. Nereden alıyoruz? Endonezya'dan domuz alıyoruz. Nereye satılıyor ya? Somali'ye yüze satıyoruz. Somali Müslüman ülke değil mi? Sudan'a asi güçler.
on sekiz. Bir dakika. Önce bir şöyle bir şöyle bir yapalım. Sonra neyi nereden alıyorduk? Ticaret. İndonezya'dan domuz alıp Somali'ye satıyoruz. İndonezya. Yanılmıyorsam İndonezya burasıydı. Şuraya geliyoruz. Tamam. Şu uçağı da alalım. Şimdi her şeye lazım. Buradan alabildiğimiz kadar domuz alıyoruz. Ne kadar bastığımı da görmedim var ya. Bir yer saldırıya uğruyor. Yabancı altı gücünde. Neresi? Japonya. Bu ne? Buru-, Burundi. Burundi burası mı? Evet. Şurayı alalım. Şimdi Somali. Somali neredeydi? Sudan. Somali. Hemen buraya geliyoruz. on bin paramız var. Satmak için buraya geliyoruz. Hepsini sat. yetmiş iki bin. Kars şuydu on iki bin. on iki bin kar yapmışız. Ona da şükür. Şimdi hemen bir daha gelelim şunları toparlayalım kendimize. Ha, bu arada şuna bakmak istiyorum ben. Çin, Moğolistan. Gördüğünüz gibi Çin gitmiş. Bu güzel bir haber. Şimdi Moğolistan'ın hiçbir gücü yoktu bildiğim kadar. Ama tabii ki önce biz bir şöyle şunları bir, çünkü seriye bağlayacağım şimdi. Şöyle göstereyim size. Pardon. Şunların ikisini de al. Şimdi buradan başlıyoruz.
Adamlar te nereden geliyor? Çok güzel. Moğolistan'ın kömürü varmış sadece. Şuraya da saldır. Ondan sonra Bhutan'a geçeceğiz. Nepal. Bhutan. Bangladeş birazcık zorlayacak gibime geldi. Buranın da çiftçiliği varmış. Şuraya bakalım. elli altı elli. Aa, güzel. Bangladeş'i de alalım. Moğolistan, e, Myanmar pardon. Myanmar için bir kendimizi toparlamamız lazım. Tabii. Tayland da birazcık güçlü. altmış gücünde. Ama bizi durduramazlar diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. Bangladeş'i kendimize bağladığımıza göre Myanmar'da elli gücünde bir şey yapacağını sanmıyorum. Şöyle hemen bir elli dört, altmış, Myanmar gel. Yani bu arada şunu da bir alalım. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. on bir dakika olmuş. Dediğim gibi şu Tayland, Mayland'ı, Endonezya'yı falan bunları kendimize bağlayana kadar bu video sürecek. Şimdi sırada ne var? Vietnam. Yok canım dur, saldırmayacağım da. Ya da Tayland'a gidelim. yetmiş gücünde olmamız lazım. Hemen şöyle bir bakalım. Bir yere saldırı alıyor. Norveç. Norveç'e kim saldırıyor?
Norveç asi güçler. Kaç lan? Biz geri gidelim. Orası kendi kendini halleder. <clears throat> Şimdi Tayland'a dalıyorduk. Yanılmıyorsam. Aa, yetmiş gücünde olması lazım hepsi. elli beş, yetmiş üç, altmış altı, yetmiş iki. Yani. Yani on fazla yapma nedenim savaşırken para çoğalıyor ya. Çok şey olmaz yani. Bir on fazla göz çıkarmaz diye düşünüyorum. Hem çok beklemiş olmuyoruz. Güzel gidiyoruz. Çok e, mükemmel. E fazla, en fazla iki bölüm sonra bu seriyi de bitirmiş oluruz. Bildiğiniz gibi Kazakistan'a birisi giriyor. Japonya yirmi on dokuz. Kazakistan yirmi on dokuz, değil mi? Tayland'ı aldık. Japonya. Evet. Şimdi devam. Devam ki Tayland'da bir kendimize bağlayalım. Bunların tabi harika iş. Ne sandın? Farkına vardınız mı? Amerika bize doğru daha hiç gelemedi. Bu Lapos altı dört. İstesem bu Lapos'u şimdi rahatlıkça, rahatlıkça olmadı. Rahatça e, kendime katabilirim. Ama önce büyüklere gidelim. Yani Vietnam'a mesela. Vietnam yetmiş yetmişmiş lan. Oo. İyi ki ne bakmışım ha. Şöyle doksan. Şöyle doksan. Gel bakayım Vietnam. Singapur'un güçlü olacağını sanmıyorum. Çünkü elli gücündeymiş. Dediğim gibi çok güçlü bir şey değil. Kamboçya, Mamboçya, bunları kendimize kattığımız gibi direktmen devam gidebiliriz. Japonya gidiyor. Ya dünyayı güzel güzel fethediyoruz işte. Olması gerektiği gibi. Ee, yani Japonlara ev yolladık. Vietnam'ı kendimize aldık. Bunların da bayağı şeyi varmış ha. Şimdi dediğim gibi önce bir şunları bir elli altmış bir şeyler yapalım. Sen mi kaçma? Lazım olacağına sonra. Mübarek gel işte. Saldır. Bunların da bakır madenleri varmış. Kamboçya'yı da kendimize bağladık mı? Sıra geldi Singapur'a. Singapur'a dalmadan önce bir şöyle bir kendimizi bir seksen yapmak istiyorum yine. yetmiş iki, seksen bir. Neresi yine Moritanya? Kim giriyor? Asi güçler. Kaç gücündesin lan sen? on sekiz. İyi, benim yirmime karşı bir şey yapamazsın. Şu aşağıda bir şey var. Bir nokta var, bir leke var. Sri Lanka diye bir şey varmış burada. Sri Lanka'yı da kendimize bağlayak da. Hele bir. Ondan sonra devam ederiz. Kaçma. Şimdi bir bakıyorum kaybede kaybede bunlara karşı kaybediyoruz. Çay ve gömlek fabrikası. Hemen devam ediyoruz.
Ee, şurada birkaç tane yükseltmemizi yaptıktan sonra bu bölümün de sonuna gelebiliriz. E hadi saldır. Venezuela'nın gücü neymiş? altmış. İndonezya pardon. Venezuela diyorum. Malezya, Madagaskar, bunları da kendimize çekmemiz lazım. Singapur bu kadar küçük bir yer mi ya? Çok zengin bir yer diyorlar. Ama Moritanya fethedildi. Singapur, Savaş Sri Lanka. Hadi bakalım. Şunu da bir yetmiş yapalım. seksen oldu. yetmiş altı. Dur şunu da yükseltmem lazım. yüz. yüz olmadı. yüz yapalım şunu. Ayıp ediyorsunuz ya. Şöyle bol bol basalım bak. Çıksın. Nereye dalıyorsunuz yine ya? Slovakya'ya kim giriyor? Japonya. Slovakya. Japonya kaç gücünde gidiyorsun ki sen? kırk iki gücünde. Nasıl kırk iki gücünde gidiyorsun lan sen? Slovakya'ya kırk iki gücünde geliyor. Helal olsun. Slovakya. elli yapalım seni. Kimseye veresim yok seni yani. Çünkü Japon'a şimdi ben... Japon neredesin sen? Sen, sen... Sen çok kaşındın. Önce bir şunları bir alayım. Sonra şunu da alayım. Japonya çok kaşındı. Kore'de güçlüymüş ha. Ah. Japonya her yerde var lan neredeyse. Güney Kore.
Avusturya'ya da gideceğiz. Bir dakika. Aldık mı şimdi biz burayı? Şurayı alalım arkadaşlar, ondan sonra Allah'a emanet olun diyeceğim. yirmi dakika olmuş. Bunları yüklemesi var da. Ondan sonra ben de Lello zamanı geliyor. Dediğim gibi en fazla hak bir muhabbet. <clears throat> İki bölüme bu seride bitiririz. Ondan sonra sadece Fly Cop serimiz var. Onu da bitirdik mi? Tamamız. Hadi bakayım. Şöyle bir kayde basalım. Evet. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.